Tercihlere kadar olan kısmı ne kadar çok ders çalıştığınız, tercihten sonraki kısmı da ne kadar akıllı olduğunuz belirler. Yüksek puanla berbat bir tercih yapıp hayatınızı mahvedebilir, fakat çok da parlak olmayan bir puanla da güzel bir tercih yaparak her şeyi değiştirebilirsiniz. Bu videoda keşke birileri bana da deseydi dediğim on tavsiyeyi sizlere vereceğim. İlk tavsiyem LinkedIn kullanımı. LinkedIn istediğiniz bölümün iş imkanlarını kolayca görebilmenizi sağlar. Bölümlerin iş imkanlarını, mezunların yurt içinde mi yoksa yurt dışında mı çalıştıklarını öğrenmek, hangi şirketlerde olduklarını görmek vesaire gibi bilgilere ulaşmak sizin için oldukça kritiktir. Ve LinkedIn bunun için bulunmaz bir nimet. Bunun için öncelikle üniversitenin LinkedIn sayfasına girin. Ardından sağda mezunlar sekmesine tıklayın. Burada devasa bir liste göreceksiniz. Mesela bir bölümün öğrencileri daha çok uluslararası şirketlerde çalışırken diğerleri daha bilinmedik şirketlerde çalışıyorsa bu sizin için yardımcı bir etken olabilir. İkinci tavsiyem aslında profesör ve doçent sayısının pek de anlam ifade etmediğidir. Son zamanlarda gördüğüm kadarıyla bölüm seçmeden önce ilgili bölümlerin akademik kadrolarına bakıp profesör ve doçent sayısını karşılaştıranlar olduğunu görüyorum. Fakat bunu bence çoğu kişi yanlış yapıyor. Burada şu kadar profesör var, orada bu kadar, o zaman çok olan daha iyidir gibi bir karşılaştırma bence mantıksız. Kimi zaman ODTÜ'deki profesör sayısı görece daha düşük seviyeli bir okuldan daha az olabiliyor. Burada Google Scholar denilen siteyi kullanmanız gerekiyor. Bakıyorsunuz ki bir hoca doktora, doktor öğretim üyesi olmasına rağmen yedi yüz atıf olmuş. Fakat diğer üniversitedeki bir profesör yirmi atıf bile alamamış. Bu ne demek? Doktor olan hoca aslında daha çok dikkat çeken yayınlar yapmışken profesör hoca pek de çalışmamış. Dolayısıyla kimi profesörler başkalarının tezini kopyalamaktan öte yayınlar yapmıyorken daha prestijli okullardaki hocalar çok daha zorlayıcı yayınlar yapıyorlar. Dolayısıyla bir diğer yöntem de sizlere önereceğim hocaların mezun oldukları okullara bakmanız. Örneğin ODTÜ'de bir hoca en azından yüksek lisans ya da doktorasını yurt dışındaki itibarlı okullarda yapıp gelirken Anadolu'dan çıkmadan profesör olan pek çok insan var. Yani sayılar çok da önemli değil. Üçüncü tavsiyem, puanınız çok parlak değilse, keskin ve idealleriniz de yoksa itibarlı bir okul seçmeniz olacaktır. Kimi şirketler sizi sadece ODTÜ, Boğaziçi ya da İTÜ mezunu olduğunuz için tercih edebiliyor. Bu şirketler sizi sıradan bir okuldan mezun olduğunuz için değerlendirmeye almayabilir bile. Mesela ODTÜ Maden Mühendisliği yanılmıyorsam yetmiş seksen bin gibi sıralamayla alıyor.
Aslında pek de iyi olmayan bir sıralama. Fakat nihayetinde maden mühendisliği okuyacaksınız. Türkiye'deki en iyi okul ODTÜ. Daha üstü yok. Dolayısıyla bu size seksen binde gireceğiniz bir bilgisayar mühendisliğinden çok daha iyi kapılar açıp çok daha iyi kariyer olanakları sunabiliyor. Üstelik dört sene boyunca ODTÜ havasını, kültürünü soluyacak olmanız, nereye giderseniz gidin ODTÜ mezunu etiketini taşıyacak olmanız da eşsiz bir şey. Ayrıca bu tip prestijli okullar yurt dışında da biliniyor ve isterseniz yurt dışına çıkmanıza olanak sağlıyorlar. Dördüncü tercihi tavsiyem, kötü bir tercih, iyi tercih ayrımını iyi yapmanız olacaktır. Mesela bazı insanlar var ki en çok tıp isteyenlerde görüyorum bunu. Neresi olsa giderim kafasında. Fakat bu insanlar hayatında kötü bir şehirde yaşamamış ya da herhangi bir doğu ilindeki kültürü görmemiş. Sırf tıp olduğu için yirmi binle gidip tıp yazan insanlar oluyor. Sonra ne oluyor? Geri dönmek zorunda kalıyorlar veya mutsuz bir üniversite hayatı geçiriyorlar. Mesela yirmi bin yapıp Kars tıp yazan biri vardı tanıdığım. Fakat daha düşük yapıp maden, ODTÜ maden yazıp çok daha mutlu olan başka bir arkadaşımı da tanıyorum. Çünkü diğer arkadaşım elindekine göre en iyi tercihi yapmıştı. İşte bu noktada iyi puanınızı hiç edebileceğinizi, kötü puanınızı da avantaja çevirebileceğinizi unutmayınız. Beşinci tavsiyem. Nasıl olsa yatay geçiş yaparım kafasına girmeyin. Bu çok fazla insanda gördüğüm bir kafa yapısıydı. X bölümüne girsem ortalamamı yüksek tutup Y bölümüne geçiş yapabilir miyim? Yaparsın fakat sen o ortalamayı yapabilecek misin? Bakın size ODTÜ'deki çift anadal kabulleriyle ilgili bilgi vereyim. Geçtiğimiz sene sosyoloji programı sanırım üç kişi kabul etti. Bunların en düşüğü üç dokuzdan az değildi. Yatay geçişte işler çok farklı olur mu? Bilmiyorum. Boğaziçi siyaset kurumlar arası geçişte minimum üç nokta yedi ortalamayı şart koşuyor. Ki içlerinde dört sıfırla başvuranlar olacağına bile emin olabilirsiniz. üç yedi ne demek? Bunu anlayabiliyor musunuz? beş dersten minimum üçünü A A getirip ikisini de en az B A getirmeniz gerekiyor. Bu aslında büyük bir şans işi de. İsterseniz çok çalışın, çok zeki olun, bunu yapmanız zor olabilir. Hocanız kıl çıkabilir, depresyona girebilirsiniz, kafanız bulanabilir. Yani yapamamanız da büyük bir olasılık. Bunu sakın unutmayın. Altıncı tavsiyem. Akademisyenlik rüyasına kapılmayın. Özellikle sosyoloji ve felsefe gibi hem özelde hem de kamuda çalışma alanları oldukça sınırlı olan ve akademisyenlik yolu tek çare gibi görünen bölümlerde bu rüyaya kapılmayın. Ortalama yapmak öyle kolay değil.
Üstelik dört sene boyunca ortalamanızı yüksek tutmak da ayrı bir mesele. Tabii iyi okullardan mezun olup iyi okullarda akademisyenlik yapma hayaliniz olabilir. Fakat sizi uyarmak istiyorum ki bu çok çok az kişinin yapabileceği bir şey. Özellikle sosyal bilimlerde üç buçuk ortalama bile yurt dışına çıkmak için çok da parlak bir ortalama olamayabiliyor. Yani tercihinizi ona göre yapın. Yedinci tavsiyem. Gideceğiniz şehri tanıyın. İnsanlar tercih döneminde bunu hiç önemsemeyebiliyorlar. Hangi şehir olsa giderim, yeter ki kurtulayım şu stresten. Bölüm güzel, şehir çok önemli değil, alışırım vesaire diyebilirsiniz. Fakat bence bu oldukça kötü bir düşünce şekli. En az dört sene orada yaşayacaksınız. Üstelik sizin karakterinizi de şekillendirecek en büyük etkilerden biri bu yaşadığınız şehir olacak. Şehrin insanı, sosyal imkanları size hiçbir şey sunmuyorsa bunu iyice bir düşünün. Üstelik yaşadığınız yerlere yabancı kültürde ve havada bir şehre gidiyorsanız mutlaka gidip iki üç gün görmeyi deneyin. O iki üç gün belki de hayatınızı kurtaracak. Ben mesela Ankara'da bile İstanbul'dan sonra çok sıkılıyorum. Kim ne derse desin bir tiyatro, birkaç tane de alışveriş merkezi dışında öyle aman aman etkinliklerle dolup taşan bir şehir değil. İçinizde bir de Anadolu'nun ücra şehirlerine gidecek olanlar varsa oturup bin kere düşünsün. Bu gideceğiniz okuldan bile önemli olabilir. Depresyona girip asosyal takılacaksanız karakterinizi bu yönle mahvedeceksiniz. Bence bunu yapmayın. Sekizinci tavsiyem. Üniversite sıralama sitelerinin ağına düşmeyin. Bu tercih sırasında çoğunuzun yaptığı bir hata. Bir ranking yani sıralama sitesine giriyorsunuz. Daha sonra okulları sıraladıktan sonra diyorsunuz ki mesela Atılım Üniversitesi ODTÜ'den daha iyiymiş. Evet, böyle bir şey önceden yaşanmıştı. Atılım Üniversitesi tüm okullardan iyiydi ülkedeki. Fakat bu sıralamalar seneden seneye ve farklı sitelerden sitelere değişmekle birlikte bazı sıralama kuruluşlarının esas aldığı ölçütler pratikte aslında hangi okulun daha iyi olduğunu göstermiyor. Bazıları ise okullardan bağış alarak onları daha ön plana çıkarabiliyor. Örneğin ODTÜ iki bin on beşte ilk yüze girmişti. Fakat ertesi sene altı yüze gerilemişti. Aslında o sene ne oldu? Tamamen kriterleri değişmişti bu şirketlerin. Dolayısıyla bu sıralamaları çok da önemsememenizi tavsiye ediyorum. Dokuzuncu tavsiye. Bölüm tanıtımlarını izleyin ve her gördüğünüze inanmayın. Ayrıca hocalara mail atıp bazı üniversitelerin bölüm tanıtım etkinliklerini öğrenebilirsiniz. Mesela Boğaziçi'nin birçok bölüm tanıtımlarının olduğu videoları internette bulabilirsiniz veya ODTÜ'nün. Fakat buralara siz eğer kendiniz giderseniz öğrencilere birebir soru sorup daha iyi bir izlenim elde edebilirsiniz. Ben size bunları mutlaka izlemenizi tavsiye ederim ve insanların sordukları soruları da dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü mut-, muhtemelen sizin de düşündüğünüz şeyleri soracaklar. Bu sunumların çok da doğru olduğunu düşünmeyin. Yani orada size sunumda belki Buradan çıktıktan sonra Google'da çalışacaksınız vesaire diyebiliyorlar. Fakat e, bunun pek gazına gelmemenizi öneririm. Çünkü oraya kimse iş bulamayacaksınız yazmaz. Oraya iki tane güzel şirket koyarlar. E, bölümümüz süper derler. Fakat bu yalan olabilir. Dolayısıyla hocalara aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Dolayısıyla e, hocasına, öğrencisine, mezununa ayrı ayrı mail atıp sosyal medyadan da danışabilirsiniz. Onuncu tavsiyem, mezuna kalmak bazen en iyi tercihtir. Bunu unutmayın. Ee, çok fazla mezuna kalıp daha iyi yerlere giden, sıralamasını yükselten arkadaşlarım var. Mezuna kalmak oldukça zorlayıcı bir süreç fakat yani değeceğini düşünüyorum eğer ki yükseltebilirseniz sıralamanızı. Bunu göz önünde bulundurun fakat iyi bir sıralamanız varsa önermiyorum. Yani yirmi bine girdiyseniz daha, daha fazla çekebileceğinizi düşünmüyorum ben. Yani değmez. Son olarak bonus tavsiye olarak rehber öğretmenlerinize çok güvenmemenizi verebilirim. Hocalara ve o bölümde okuyan öğrencilere ve mezunlara sorarsanız çok daha iyi izlenim elde edebilirsiniz ilgili bölüm hakkında. Rehber öğretmenler genelde popüler lafları tekrarlamaktan başka bir şeyler yapmıyorlar. Dolayısıyla tercihlerinizi etkilemesine izin vermeyin onların.